Herkese merhaba, ben Niyazi Şentürk. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videoya başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Masum insanları acımasız şekilde katleden seri katiller tarihin her döneminde vardı. Fakat bu katillerden bazıları en gaddar suçluları bile korkutacak denli tehlikeliydi. İşte Banat Cadısı veya daha yaygın adıyla Baba Anuçka olarak bilinen Ana di Pistonia da bu tehlikeli seri katillerden biriydi. Çünkü Baba Anuçka bir seri katil profilinden olabildiğince uzak bir insandı. Her şeyden önce onlarca insanı öldürdüğünde tam doksan yaşındaydı. Üstelik ömrünün çoğunu hasta insanları tedavi eden bir şifacı olarak geçirmişti. İşte yüz elli insanı zehirleyerek öldüren dünyanın en yaşlı seri katili Baba Anuçka hakkında birbirinden ilginç bilgiler. Ana di Pistonia'nın bin sekiz yüz otuz altı yılında Romanya'da dünyaya geldiği tahmin edilmektedir. Hayvancılıkla uğraşan varlıklı bir ailede yaşama gözlerini açan Ana di Pistonia, bin sekiz yüz kırk altı yılında Sırbistan'daki Vladimirovac isimli yerleşim bölgesine taşındı. Bu bölgede iyi bir eğitim alma fırsatı yakaladı. Henüz yirmi yaşındayken tanıştığı Avusturyalı bir subay genç kadının yaşamını bütünüyle değiştirecekti. Aşık olduğu Avusturyalı subayla evlense de kısa bir süre sonra ihanete uğradı. İddialara göre bu sarsıcı ihanet genç kadının tüm insanlara karşı büyük bir nefret duymasına sebep oldu. Onu Baba Anuçka'ya dönüştürecek ve dünyanın en yaşlı seri katili haline getirecek süreç de yine bu ihanetle başlamıştı. Buna karşın Ana di Pistonia yaşamının ilerleyen dönemlerinde bir evlilik daha yaptı. Zengin bir toprak sahibiyle evlenmişti. Bu evlilikten on bir çocuk dünyaya getirdi. Ne var ki genç kadının çocuklarından yalnızca bir tanesi hayatta kaldı. Üst üste yaşadığı kayıplar da Ana di Pistonia'nın yaşamında belirleyici bir rol oynayacaktı. Zeki bir kadın olan Ana di Pistonia gençlik yıllarından itibaren kimya ile ilgilendi. Aldığı iyi eğitim sayesinde bu alanda kendini geliştirme imkanı yakalayan Pistonia, özellikle çocuklarının ölümünden sonra kimya çalışmalarına ağırlık verdi. En mahir olduğu alan ise bitkilerden ilaçlar üretmekti. İkinci eşinin de hayatını kaybetmesinin ardından evini bir laboratuvara dönüştürdü ve kendi ürettiği ilaçları satarak geçimini sağladı. Hazırladığı ilaçlar, merhemler ve kremler Pistonia'nın yaşadığı bölgede sevilen bir şifacı olarak anılmasına neden oldu. Üstelik son derece yardımsever bir insandı. Ömrünün bu yaşlılık dönemlerini insanları iyileştirmeye adayan iyi kalpli bir büyükanne haline gelmişti. Ancak kimya alanındaki üstün yeteneği bu sevecen kadına yepyeni bir kariyer fırsatı yaratacaktı. Baba Anuçka olarak anılmaya başlayan kadın, suç kariyerine askere gitmek istemeyen gençlere zehir hazırlayarak başladı. Askere gitmek istemeyenleri bir süre boyunca hasta edecek ancak öldürmeyecek şekilde hazırladığı karışımlar kısa sürede Baba Anuçka'nın karanlık tarafının ortaya çıkmasına neden oldu. Böylece bu basit zehirlerin yerini aşk iksirleri aldı.
Baba Anujka'nın hazırladığı aşk iksirleri kötü kalpli eşlerinden kurtulmak isteyen kadınların son çaresiydi. Yine de bu öldürücü zehirler kısa sürede büyük bir popülerlik kazandı. Gençlik yıllarında uğradığı bir ihanet nedeniyle insanlara, özellikle de erkeklere karşı büyük bir nefret duyan Baba Anujka, yıllar içerisinde yüz elli insanı öldürdü. Tarihin en yaşlı seri katili bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında doksan yaşındayken yakalandı. Dünyanın en yaşlı seri katilinin yakalanma öyküsü ise hayli ilginç. Anujka kendisinden üç defa zehir satın alan ve bu zehirlerle eşlerini öldüren bir kadın yüzünden yakalandı. Eşleri birbiri ardına yaşamını kaybeden bir kadından şüphelenen yetkililer soruşturmalarını derinleştirdiklerinde ölümlerin ardındaki şifacıya, yani Baba Anujka'ya ulaştı. yüz elli insanın ölümünde doğrudan sorumluluğu bulunan Baba Anujka ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bu zaten doksan yaşında olan kadın için korkutucu bir ceza değildi. Üstelik yaşlılık sebebiyle yalnızca sekiz yıl hapis yattıktan sonra tahliye edildi ve evine döndü. Dünyanın en yaşlı seri katili Baba Anujka yaşamının son yıllarını kendi evinde huzur içerisinde geçirdi. Tahliye olduktan iki yıl sonra yüz yaşındayken hayatını kaybetti. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.